Covid-19 salgını ile birlikte maskeler hayatımızın bir parçası olmaya başladı. Peki vatandaşların maskeyle arası nasıl?
Maskeyle aram çok iyi şimdilik.
Maskeyle aram çok kötü. Abi bu sıcakta bunu nasıl takacağız ya? Fenalık geldi abi bize yani. Bir de hapşuru ediyorum. Yani Allah yardımcımız olsun. Bir an önce şu dert bitsin. Kurtulalım istiyoruz.
Ben çok zorlanıyorum ya. 65 yaşındayım. Nefesimi böyle zor alıyorum yani.
Zorlanıyoruz. Ama olsun, sağlığımız için gerekiyorsa takacağız tabii ki.
Hastalıkmış, hastalıkmış. Ölüm geldi mi gelir. Bundan koruyamazsın ki kendini.
Rezalet. Astım hastasıyım ama zorunlu kullanıyorum.
Ne yapak, zorlansak ne olacak? Mecburuz.
Bayağı derslerde falan da sıkıntı oluyor. Öyle yani. Sınavda da takılmayacakmış ama.
Maskeye alıştık artık. Normal bir takı gibi geliyor bana. Herhangi bir küpe, bir aksesuarmış gibi. Hatta birkaç rengini almayı düşünüyorum. Kıyafetlerle uyumlu olsun diye. Biz alıştık artık, hiçbir problem yok.
Yani ben bu kalksa bile yasak, maske gene takmaya devam ederim.
Maskeyle aranız nasıl?
Maskeyle iyi.
Maskeyle aranız nasıl?
Berbat.
Neden?
Nefes alamıyorum.
Abla nefes alamıyoruz, kurban olayım.
Evet, çok sıcak oluyor, boğuyor, daralıyoruz.
Maskenin aramız çok iyi. Şu anda otobüse de bindiğimiz zaman, bir yerlere gittiğimiz zaman kendimizi koruyoruz.
Maskeniz takılı değil.
Tam takıyordum.
Maskeler nerede?
Maskeler şimdi yemek yedik, orada unuttuk.
Dolmuşlarda, otobüslerde hiç kimse uymuyor. Yani böyle korona diye bir şey varsa var ya, Türkiye mahvolur.